Merhaba sevgili seyirciler. Ee, Sagalassos Çalıştayı'ndayız şu an. Burdur'un Ağlasun ilçesinde. Çok değerli hocalarımız, iktisatçılarımız bizimle birlikte. Bu çalıştayda özellikle otuz bir Mart seçimleri sonrası Türkiye'deki siyasetin yeniden yapılanması, ekonomideki gelişmeler ele alınıyor. Buradaki değerli katılımcılardan birisi de sevgili ekonomist Profesör Doktor Ünal Zenginobuz bizimle yayınımızda birlikte olacak. Ünal Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben teşekkür ediyorum tekrar yayına katıldığınız için. Çok e, önemli mesajlar veriliyor burada. E, sizin gibi değerli hocalarımız var. E, ama e, bizim ekonomi gündeminin yakından takip ettiği konu şu. E, hatırlarsanız iki bin yirmi bir e, yılından sonra bu başlayan N A S ekonomisiyle birlikte e, Türkiye ağır bir bedel ödedi. E, ardından iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra politikalar yüz seksen derece döndü e, ve yeni bir süreç başladı. Ancak geldiğimiz noktada enflasyon ciddi şekilde bir problem olmaya devam ediyor. E, bu süreçten sonra acaba e, ekonomide bizi neler bekliyor? Ve e, acaba Erdoğan'ın verdiği mesaj gibi yeniden e, faizi de enflasyonu da aynı şekilde düşüreceğiz şeklinde bir adım atabilirler mi? Yeni bir seçim ekonomisiyle biz karşılaşabilir miyiz? Bunun da bedeli ne olur? E, sizden bunu duymak istiyoruz.
Evet, e, tam da ben e, sorunuzu dinlerken aynı şey aklıma geldi. E, Erdoğan e, yine N A S e, ekonomisi, faizleri indireceğiz, enflasyonu da düşeceğiz, düşecek diye söyleyince herhalde seçim konusunda bir karar aldı. İşte bir seneye kadar yapacak mı acaba diye düşündüm. Çünkü aslında e, ideolojik olarak geldiği e, cenah bakımından yakın hissetmesinin yanı sıra çok önemli bir nedeni düşük faiz, yani N A S ekonomisinin ekonomiyi seçim öncesinde canlı tutmak idi. Her ne pahasına olursa olsun. Ee, A K P'nin ve Erdoğan'ın bir hedefi var. Ee, öncelikle önce ve her şeyden önce iktidarda kalmak. Bunun için her şeyi yapmak e, konusunda hiçbir tereddütleri yok. Bugün de zaten bahsedildi. Bir şekilde iktidarda kalmayı becermek en önemli meziyetleri ve bunu yaptılar. Şimdi e, geldiğimiz e, noktaya baktığımızda hakikaten seçimdir bunun e, sebebi. Yani faizle ilgili aldığı kararın bu sonuçları vermeyeceğini düşünmesinin ben mümkün olduğunu düşünmüyorum. Fakat çok açık bir şekilde büyümenin devam etmesi, iflasların ertelenmesi, seçim öncesinde her tarafa gereken mavi boncuğun verilmesi, hatta haddinden fazla, çünkü kaybetmekten çok da fazla korkmaları söz konusu. Yani mesela E Y T adımı İnanılmaz bir adımdı. E, ve onun o noktada şu an gördüğümüz tamamen e, anlamsızlaşmış emekli maaşlarına dönüşmeyeceğini görmek mümkün değildi. Görmemek, görmemek mümkün değildi. Belliydi böyle olacağı. Şimdi, e, ve dolayısıyla beni hiç şaşırtmadı. Seçimi kazandı. Kendisi açısından son derece rasyonel olan o N A S, e, ki ben onun ideolojiyle alakası olmadığını da düşünüyorum açıkçası. E, bunları yaptı. Şimdi tekrar o noktaya döndüğümüze göre işler hakikaten kötü gidiyor olmalı. Yani ve do, ek, şimdi şöyle, ekonomi çok kötü gidiyor.
Siyaseten kötü gidiyor. Anketler mi kötü geliyor diyebiliyoruz buna hocam şimdi?
Yani ekonomi şu an tamamen palyatif tedbirlerle yürüyor. Yani bir taraftan faizi yükseltmişsiniz. Enflasyon beklentilerinin e, düzelmesi için çok başka şeyler lazım. Yepyeni bir yönetim lazım. Artık tamamen e, e, enerjisini kaybetmiş, e, en iyi e, bürokratlarınızı kaybettiğiniz, kadrolarınızın iyice dördüncü sınıflaştığı yirmi ikinci senenin sonunda tek adam rejiminin etrafında dönen bir iktisadi politika karar alma mekanizması. Buradan iyi bir şey çıkmasının imkanı, ihtimali yok. E, ve bunu görmemeleri de mümkün değil. Tabii e, iktidarın gücünü kullanarak ekonomi dışı tedbirlerle bir şeyleri idare etmeye çalışıyorlar. Yani doları zorla aşağıda tutuyorsunuz. Yani şu, şu an doların bulunduğu e, düzey olacak bir düzey değil. Yani bunun da aynen e, N A S faiz indirimi gibi e, daha sonra bambaşka çok büyük problemler yaratmaması mümkün değil. E, bütün bunlar sonucunda gerçekten ben de e, eğer hakikaten olursa, yani bunu Erdoğan sırf laf olsun diye söylemediyse seneye bir seçim öngörebiliriz diye düşünüyorum. E, doları ne kadar daha tutabiliriz belli değil. E, yani doları tutmak bir tek enflasyonu düşürmek bakımından anlamlı. Fakat o da tabii tek obsesyon haline geldi. Yalnız tek başına da para politikasıyla e, enflasyon düşürüldüğü hiçbir yerde görülmüş değil. Şu an hem enflasyon düşmüyor hem de enflasyonla mücadelenin tüm olumsuz taraflarıyla karşı karşıyayız. Yani küçülme vesaire o gibi yatırımların durması. Çünkü her kimse önünü göremiyor. Enflasyon büyük bir bela. E, durumumuz bu.
Evet hocam, mesela o dövizin tutulması meselesine değindiniz. Yani son beş altı aydır bir şey görsek, grafik görsek dolar sabit bir şekilde çok düşük miktarda yükseliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama kümülatif noktada enflasyonun yüzde on on iki seviyesine geldiğini birkaç ay içinde gördük mesela. Şimdi demek ki dövizi tutmak sadece tek başına enflasyonla mücadele için geçerli değil.
Evet. Mümkün mü?
Böyle bir şey söz konusu olmadığını gördük.
<laughs>
Eğer ki iki bin yirmi beş seçimleri olursa bahsettiğiniz gibi e, ve N A S politikasına geri dönülürse e, yine bir hızlı enflasyon artışıyla biz karşılaşmaz mıyız? Ve bu enflasyon artışı para bolluğuyla beraber de e, Dövize baskı yaratır ve biz yeni bir yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tablosu gibi bir şeyle de karşılaşır mıyız? Merak ediyorum.
E, kesinlikle e, yani e, hani taşla e, kaya arasında sıkıştım derler e, öyle İngilizce deyim. Hakikaten e, geçen defa da öyleydi. Yani doları kaçırmamak için yaptıklarınızın bedeli korkunçtu. E, orada bu e, kur korumalı mevduat, bunların hepsi e, cambazlıklar e, ve ne sonuç vereceği tahmin edebilen ama onun ötesinde zarar veren unsurlar oldu. Şimdi de tamamen öyle. Yani enflasyon e, aslında bir arz talep dengesizliği. Yani arzınız, mal ve hizmet arzınız e, e, tale, mal ve hizmetlere talep kadar artamıyor. E, çünkü neden? O talebi siz şişirdiğiniz parasal genişlemeyle sağlıyorsunuz. Peki onu engelleyebilir misiniz? E, onu engellemek için kamu maliyesinde e, çok farklı davranmak lazım. E, ve ayrıca da talebi ne yaratıyor onu iyi yakalamanız lazım. E, işte gelir dağılımının bozukluğundan tutun e, birçok noktaya kadar talebin kırılımı e, enflasyonun e, ortaya çıkmasında çok önemli. Tabii bir de beklenti mevzusu var. Artık bakın kimse e, güvenmiyor Türk lirasına. Ve ayrıca ben e, şunu gözlüyorum. Ben e, tabii yaşım itibariyle o günleri hatırlıyorum. Türkiye çok yüksek enflasyon dönemlerinden geçti daha önce. Yani yetmişlerin sonu itibariyle seksenlerin ortası, yani e, doksanlar çok yüksek enflasyon yakalanıyor, yaşandı. Onu toplum hatırladı gibi geliyor bana. Yani dolayısıyla işte fiyatlama, ev kirası, herkes bir şekilde e, arttırmıyor. Tabii endeksleme, ücretlerin endekslemesi şüphesiz ki enflasyon döngüsünü besleyen bir şey ama ne yapacaksınız? Öyle aşağıdasınız ki e, bir şekilde insanlar e, günlük hayatlarını idame ettiremez hale gelecekler. Bir de tabii gelir dağılımı çok sıkıştı. Yani alt tarafta e, ve asgari ücret civarında.
Onu soracaktım esasında. Yani enflasyon belirli bir kesime zenginlik de katıyor, onu görüyoruz. Şu anki yüksek faiz politikası da keza toplumun küçük bir kesimine, sermaye sahibinin servetine servet katıyor ama bir taraftan bakıyorsunuz yani hem dünyada yapılan araştırmalar hem Türkiye'de TÜİK'in kendi araştırmasında dahi e, en tepedeki yüzde yirmilik kesim top, toplam gelirin yüzde kırk dokuz virgül ikisi kadar yüksek bir değer alıyor.
Evet. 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 Evet.
Şimdi böyle bir adaletsiz ortamda ki bunu daha da maalesef iki bin yirmi beşte de daha da kötüleşmesini beklediğimiz bir ortamda biz nasıl bir para politikası veya seçim politikasıyla ilerleyebileceğiz? Türkiye böyle bir rahata veya bir sonuca erebilir mi?
Şimdi bedelsiz enflasyon düşürmek mümkün değil açıkçası. Onu görmemiz gerekiyor. Bakınız şu an dövizi baskılıyorsunuz. Yani biz burada kazandığımız maaşla Roma'ya gidince daha bir refah içinde hissediyoruz. Çünkü yani neredeyse, yani tabii biraz abartarak söylüyorum ama belli ki doların çok önemli ölçüde baskılanmış olması söz konusu. Şimdi bunun şimdi dolayısıyla bu bir defa daha realist bir düzeye gelecek. Şimdi bunun için ne yapmak lazım? Gerçekten büyük bir soru. Fakat ben e, e, bu kadar şöyle diyeyim yirmi iki yıllık bir iktidarla geldiği hayat döngüsü aşamasında iktidarın bununla baş edebilecek politikaların olmasının mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bir şekilde e, belirli bir rant üretme mekanizmaları partinin e, varoluşunu sağlayan kesimlerle beraber oturmuş durumda. Kimden keseceksiniz harcamaları mesela? Hangi kesimden? Ciddi ölçüde e, sosyal yardımları selektif olarak yapıyorsunuz e, ki oy e, kazanma mekanizması olarak onları kesemezsiniz. E, efendim e, özel e, özel e, kamu özel işbirliği e, sonucunda yapılan devasa altyapı yatırımları var. E bunlar bir tarafıyla size çok oy kazandırıyor ama onlara ödemeler çok ciddi. Yani Türkiye'de mesela kamu maliyesinde denge olup olmadığı konusunda bir fikriniz yok. Çünkü birçok şey bütçe dışı yürüyor. Bir de e, e, Cumhurbaşkanlığı sistemi e, yoluyla hakikaten e, devletin e, şu an tam da rejim kendi yeni biçimini de almadı ki ben alabileceğini de görmüyorum. E, kimin nereye harcadığı belli değil. Hesabımızı bilmiyoruz. E, bu durumda çok ciddi bir e, e, genişleme potansiyeli var kendiyle. İlla para basmanız gerekmez. Yani devlet bir de ayrıca iktidarın verdiği gücü, iktisat dışı gücü, kaba gücü kullanarak bir şeyleri tutuyor. Ve bu tabii kaçınılmaz olarak dış siyasette olsun, işte e, e, göçmenlere izin vermek olsun, Türk vatandaşlığını otuz bin dolara satmak olsun, bir sürü palyatif tedbirleri getiriyor. Bunun sonu hiç iyi değil. Yani ben Türkiye'de yalnızca iktidarın değişmesi değil, rejimin tekrar temsili bir parlamenter sisteme oturmasına dönülmediği sürece ekonomide maalesef e, biz daha kötüye gitmekten e, başka bir şey görmüyorum ben.
E, günün manşetini attınız hocam. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok dolu dolu bir yayın oldu. Saatler süren esasında konular var elimizde ama izleyicilerimizi de çok sıkmayalım.
Tabii.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, sevgili hocamız Ünal Zenginobuz bizimle birlikteydi. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.